Terörist daha ikna yoluyla teslim oldu. Yıldırım operasyonlarına ise bir yenisi eklendi. Bitlis'te 2571 personelin katılımıyla Yıldırım 16 Sehi Ormanları operasyonu başlatıldı.
Terör örgütü PKK'ya yönelik operasyonlar etkin ve kararlı bir şekilde devam ediyor. Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesine hava harekatı düzenlendi. Keşif ve gözetleme vasıtalarıyla tespit edilen 4 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. PKK terör örgütündeki çözülme de hızlandı. İkna çalışmasıyla örgütten kaçan 5 terörist daha güvenlik güçlerine teslim oldu. Teröristlerin 1995 ve 2015 yılları arasında terör örgütüne katıldıkları, Türkiye, Suriye ve Irak'ta faaliyet yürüttükleri belirlendi. 1 Ocak'tan bu yana ikna çalışmaları sonucu teslim olan terörist sayısı 223'e yükseldi. Öte yandan Yıldırım operasyonları kapsamlı bir şekilde devam ediyor. Operasyonlarla terör örgütü PKK'nın yurt içindeki varlığının sonlandırılması hedefleniyor. 13 Temmuz'da başlatılan Yıldırım operasyonlarına bir yenisi daha eklendi. Bitlis'te Yıldırım 16 Sehi Ormanları operasyonu başlatıldı. Geniş kapsamlı operasyona jandarma, polis ve güvenlik korucuları katılıyor. 153'ü operasyonel tim, 2571 personel sahada. Bölge dağlık ve sarp kayalıklardan oluşuyor. Saha şartları zor olsa da bu güvenlik güçlerinin operasyonlarına engel değil. Yıldırım operasyonlarıyla şu ana kadar 148 terörist etkisiz hale getirildi. 77 terör örgütü işbirlikçisi yakalandı. Teröristlerin kullandığı 455 mağara, sığınak ve depo imha edildi. Çok sayıda silah, mühimmat, gıda ve yaşam malzemesi ele geçirildi.